İçimizdeki kötülükleri salalım. Salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz.
Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Bir İngiliz Konya'ya mı gelsin?
Ee, bir İngiliz Konya'ya gelsin. Gelmişken Mevlana'yı da ziyaret etsin.
Benim boyumda.
Ben burada şov yapıyorum.
Unuttun kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Ne yapıyorsun lan sen?
Korkutunca geçer derler ya.
Hıçkırık lan o. Hıçkırık o. Bokun gitti nerede görülmüş korkutunca bok gider mi? Altıma sıçtım.
Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Anam diyor, anam diyor çocuğa bakma.
Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara?
Oğlum bir susar mısın?
Gitmiyorum lan. Anca beraber kanca beraber. Yürü beraber gidiyoruz. Sen niye gitmiyorsun?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısın lan sen?
Sevgiyle anmalı.
Basma basma. Basma al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah.
Bence var ya, senin beyin ölümün gerçekleşmiş. Bu gerçekte yaşa.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Borcumuz ne kadar?
Bakalım bizim patron size ne kadar sokmuş. Heh, yirmi sekiz yetmiş ama sen on dört otuz beş versen yeterli.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum.